Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LoL serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Lanet TiVi oyuncularının <laughs> Tristana oyununu izleyeceksiniz arkadaşlar.
Biraz beleş bir kostüm aldık, evet.
Yanımda Ümit, ben Okan. Minecraft serisi çekiyorduk. LoL serisi çekelim, değişik olsun dedik. Bu arada Fraps'a çekiyoruz.
Evet, Fraps'ta çekiyoruz.
İyi bir oyun olmasını diliyoruz. Evet.
Link, Fraps linki isterseniz link benim indirdiğim yer site.
Link atmıyoruz. Bizde kalsın.
Ama şey ya tamam, her neyse hadi.
Kalsın. Al.
Bakalım ilk patlamayı atlatabilecek mi?
Bota. Bu arada bizdeki Lucian ADC. Biz de ADC'yiz.
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın.
2 ADC yapacağız. Bronz 5.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bronz 5 gibi.
Abi leveller düştü zaten. Ha, Lucian nereye gidiyor? Ha, botta bırakın beni. Morgana support olarak mı geliyor? Morgana mid'e mi gidiyor? Teemo support olarak geliyor.
Morgana şey.
Evet arkadaşlar.
Şey neydi onun adı ya?
Çok
Şeydi. Ormancı. Mimik. Abi ben de çarp olduğunu gördüm.
yok abi.
Teemo geliyor support. Oğlum ne oluyor lan? Bronzlara düştük.
Evet arkadaşlar.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Hiç ya siz değiştiğinden beri hiç oynamadım ben bu karakteri. Bir saniye. Evet. Ha, yine büyü hasarı ama fiziksel hasar eklenmiş sanırım. Ama 63 AD'de 6 vuruyorsa yine kötü yani. AP yine AP'ye devam yani.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
AP kasalım ya, AP kasalım.
Abi.
AP
Çalıya dikkat.
Aynen, gene Ace'i çok iyi vuruyor yani.
ya iyi vuruyor. W'su hasar vuruyor, E'si hasar vuruyor. Ultisi AP zaten önceden de AP Tristana çok iyiydi arkadaşlar. Size AP Tristana'yı göstereyim. Bu arada size öpücükleri iletiyoruz. Burada.
Evet.
Cesur adımlar.
Yanımızda Teemo. Biraz ilerleyelim. Skill'lerine bakmadan direkt Doran'ın kılıcını aldım. Baksaydım Doran'ın yüzüğünü alırdım.
Doran'ın kılıcı.
Evet.
AP Tristana. Hiç düşünmemiştim ama ya ADC. Q Q Q Q.
Evet.
Abi tutuştur alsaydık.
Gerek yok.
Bir iki tane daha vururduk kule içi. Bir tutuştur. Ölürdü yani, geberir giderdi.
Ya şimdi skillini yemek istemediğim için arkadaşlar şöyle skillini harcasın, manasını harcasın diye uğraşıyorum. Evet, minyon geldi. Teemo geç önüme.
Bir Bengal topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Şu inşallah farmımı çalmaz. Ki çalıyor.
Öldü.
Çalıyor yani. Biz fit, biz AFK, biz troll.
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
ADC'leri yok. Kesin şeye gitti. Ormana yardıma kesin gitmişti yani.
Yoksa Morgana mı ADC?
Abi bir tane bile farm yaptırmıyor ki Teemo. Kendisi de bir tane minyon yapmış.
<laughs> İki tane mi?
Yani düşün 4 tane bokuna götürdü. Bir tane minyon yapmış ya. Düşünebiliyor musunuz?
Bari alsaydı yani.
Alsa içimiz acımayacak.
Gene acıyacak ama biz alamadık diye.
O kadar oldu. Neyse arkadaşlar.
E.
Silahım da iyi tepiyor ha.
W'su bu anda bu arada iyi kaçmak için ve yani adamı dürtmek için iyi bir şey.
Nerede hareket orada bereket.
Ya da kovalamak için, dürtmek için demeyeyim de.
Patlat gitsin. Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Ona E, Q atsan ölür yani. E'si yük bırakıyor.
Evet.
Ölmez de yani. Dürt biraz daha vursaydın ölebilir yani. Ölmezdi yani. Çok az vurdu çünkü.
Belli olmaz.
Öldürürdü aslında.
Hadi lan. Orospu çocuğu bu. Report.
Teemo mu? Timo. <laughs> Timo. Report.
<laughs> Ya nasıl sikeyim?
Tamam tamam yaz artık yaz.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Çok kötü bir adam bu. Minyon çalma. ADC'den minyon çalmak ne yani? Bana bu.
Abi o support.
Bu orduyla
Ulan.
Support olması lazım.
kazanmaları çok zor.
Oyunu bilmiyor ki. Aa kafa.
Bana hedefi göstermen yeterli. Ben hallederim. Silahım sayesinde işler dengede.
Ulan salmayacağım lan. Al işte.
E'sinin pasifiydi galiba değil mi? Bu. Bir tane öldürünce etrafa da şey oluyordu bu.
Hemen gidelim. Patlamaya hazır ol.
Kuleye de E atabiliyorsun bu arada.
Biliyorum biliyorum. Geldi karşıma. Tristana.
Abi. Abi bir W gelse.
Bak da gör. Eğlence vakti geldi.
Kule altı girer alırım. Hem sıçra da var ya. Abi sıçra var, W atardım sıçra. Şu anda ölebilirsin.
Teemo'ya bak ya. İşsizin önüne gideni.
Abi. Bunu alabilirdin ama.
W çok az hasar vuruyor. Neyse AP kasacağım.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
W. W. W.
Her an tepelerine inebilirim.
Evet, tepelerine inebilirsin.
Rengar. Mal.
Malphite ormancıysa ben burada ölüyorum.
Malphite ormancı mı?
Bu da
Ben
Evet, ormancı orada.
silahın top atan.
Malphite'da solo giderdim herhalde.
Miğfere ne gerek var?
AFK herhalde ya.
Bilmiyorum.
Kafalara dikkat!
Hı. Canın az kaldı. Biri gelip ormancıları falan gelirse alabilir yani rahatça. Ama W'un da yok.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin.
E at.
Ha, şifa geldi.
Allah rızası için.
Abi tek atamaz ki, hasarı çok az.
W, E, Q. Bir tane vur, sıçra sıçra.
Kuleyi öldürür.
Sıçrayarak kaçarsın, sıçrama.
Bu işi bana bırak.
Bilmiyorum.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Bak. Dedim.
Kuleye ölüyorum. Neyse önemli değil ya, ölmedim.
Ölmedin işte.
Neyse arkadaşlar, böyle kilo almış olduk.
İyi oldu.
Teemo yine.
Malphite geldi.
Kötü adamlar gelsin bakalım. Daha işliyor.
Çalınır mı o ya? Abi her şeyi biz vurduk ama.
Ama neyse ya abi. Önemli değil ya.
Geri çekiliyorum.
Karşının ADC'si AFK galiba.
Evet arkadaşlar. Böyle yaparak çok iyi bir iş çıkardığımı düşünüyorum. AP kasalım direkt.
Çatışma fazla beklemez.
Rabadon falan mı alalım? Evet. AP mi kasalım, AD mi?
İkisi. İkisi de.
Hibrit yani diyorsun.
Hibrit iyi olur.
Abi ben bir Rabadon alayım diyorum. Bir Hex seç. Sonra ebedi son fısıltı, ayakkabı, koruyucu.
Tamam. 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 Rabadon yazayım o zaman.
Rabadon alalım.
Çaktım. Ha, tamam.
Gidelim. Devam.
Cam potu?
Gerek yok.
Tamam.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Bakalım skill'ler kaç vuruyor. Ace'i artık hasar götürmüyordu değil mi? Sadece patlıyordu. Neyse önemli değil. Evet. Tamam, idare eder ya. Arkadan gideceğim.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin. Bana hedefi göstermen yeterli. Dikkat.
Vur vur Q Q Q ile dalsana.
Atış serbest.
Oradaki Q ile dalsaydı.
Hadi menzile girelim.
Abi çok fazla vuruyor.
Olabilir yani. Ama Teemo var yani.
Teemo vardı da adam kule altı bekliyordu.
Ne?
Biraz barut her şeyi halleder. Her an tepelerine inebilirim.
Yani bile.
Beklemiyordu değil mi?
Peki.
Ha. İyi.
Hallederiz.
Hadi ya.
Aa, ölmedim ölmedim. Tamam tamam. İyi iyi, bası attık. Bence bası attık.
Atacağım zaten. Malphite da burada. Neyse. Öyle yapalım mı?
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Kuleyi almaya çalışacağım. Aynen.
Daha hızlı.
Menzilimiz arkadaşlar bayağı aynen
Level attıkça artıyor.
Hemen gidelim.
3-5 falan artıyor sanırım. En son 700 kaç menzil?
Üste dönüyorum.
700'lük menzilimiz sanırım, öyle bir şeyler oluyor diye bakalım.
Olabilir.
Menzilimiz 585. Gayet ideal.
Döner dönmez saldıracağım.
Evet. Doran alalım.
Doran.
Devam.
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın.
Benim en çok beceremediğim şey ADC oynamak.
Evet. AD'ye biraz biraz yöneldiğimizde beraber oynarız. Öğreniriz oynamayı.
Nasıl AD'yi? ADC'yi mi?
Aynen, bir AP kastıktan sonra aslında diyorum ki ben full AP kasayım şu anda. Full AP kasalım. Diğer bölümde Tristan'ı bir de ADC gösterelim.
Olabilir aslında. Tamam, yaparız.
Cesur adımlar.
Yaparız.
İstiyorsan sen oyna. Kuleyi alsın.
Aynen.
Aldı. Tamam. Bilmiyorum. Tamam. Bekle. Vur. Vur diyeceğim sana.
Yok abi.
Vur.
İşler kızışıyor.
Yok, hiçbirini alamadım ben.
Hadi.
Miğfere ne gerek var?
<laughs> Hiç oynayamıyorum abi artık şey ADC falan. Hı, iyi Lucian.
Saldırıyorum.
Ne yaptı o orada ki? Biliyorum da.
Lan niye çalıyor ki bu, anlayamadım. Aynen şu Rengar'ın dediğinden.
Ah, o benim.
Teemo da aynı o dediğinden.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Aynen. Al istersen sen burada. Totem falan at istersen, kenardan falan peşinden falan gelebilirler.
Salıyorum.
Gelirler de bunlar da o kafa.
Bu elle bizde galiba.
Silahım sayesinde güçler dengede.
Yani iyi. Bu el ya iyi.
Denizde kum, bende mermi.
İyi gidiyor. İyi gidiyoruz. 9'a 2. Takım skoru.
Güzel ya abi. 10'a 2 şu an.
Eğlence vakti geldi.
Aynen.
Biz de iyiyiz. Takım da iyi. Farmımız da kötü.
Kötü aynen. Teemo sallıyor. <laughs> E falan at.
Göster günlerini.
114. İyi bayağı ya.
Hı. Morgana geldi. De karşıda ADC yok. Çok güçlü yani.
Bir de Morgana solo geldi karşımıza.
Aynen.
Tüm farm alıyor herhalde. Büyük farm kalınca bir insafa geliyor.
Hedef göründü. Yakala bakalım.
Bak ya. Niye bastın ki o ultiyi?
Nerede hareket orada bereket.
Kuleye gitsin diye yapmışımdır.
Geriye döndürme amacıyla attı.
<laughs> Kafa yedi. Mana, mana, mana. Mana bitti. Mana.
Bir bendo topçusu geri çekiliyorsa
Manalı.
Mana.
gafil avlanmaya hazır ol.
Manasız. Anlamsız. Tarayıcı almış olabilir mi?
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Bir baksana. Hani Teemo var ya.
Totem.
Yok, totem.
Herkes totem.
<laughs> Yok gene kafayı.
Şimdi başın belada.
Ha, tamam tamam, geri geliyor.
Silahın sayesinde güçler
Aa, bariyer.
Niye
dengede.
Neyse.
sıçrattın ki? Bariyer atsaydın sadece.
Önemli değil ya. O farmı ölüyken bile alıyor ya. Ölüyken bile. Ölüsü dirisi iş görüyor. Kuleyi almaya gelir.
Nerede hareket orada bereket.
At diyecektim. Mana yok. Geri tutuştur attı. Aa, donmuş tutuştur değil mi?
Hayır ölme.
Öldün.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Hayır. Bana vurdun mu?
Abi. Pro player resmen ya.
Yok.
Ulan mal gibi oynuyorsun. Biz o kill'i de ben verdim.
<laughs>
Ne almış da ormancı itemini tamamlayamamış. Gitmiş dev kemeri almış. Bu gerizekalı noob'un önünde gidenin gerizekalı babası doğurmuş gerizekalı şerefsiz götlek beyinsiz çocuğu.
Tamam, anladım. Al bariyerimi.
Ne alalım? Ya AD kasası var. Ne AP'ymiş ya.
Ama AP vuruyor, AP vuruyor, AP kas.
Vuruyor da.
İyi oldu.
Aa, çok güzel.
Mid'de her şey iyi.
Yasuo'yu teklerdik biz ya. Lee Pro. Buyurun beyler. Azıcık buradan
<laughs>
boş ver diyor.
Bir dakika. Q açayım. Hem zaten şey
W aç ya.
menzilini göremiyoruz.
Önemli değil. Sonuna kadar getir oraya otururuz.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Şuraya kadar yapsan sınırına kadar gider zaten.
Aynen.
AD satmak bu farmlar için Teemo MRP. Neyse.
Hazır, nişan al, ateş!
Abi hiç birini alamıyoruz ya.
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Sesimiz az geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun sesini kısmayı unuttuk herhalde.
Aynen dur. Ses. Şöyle kız.
Burada resmen destan yazıyor.
Azıcık geliyor da.
Biz duymuyoruz.
Ben biraz duydum.
Aynen duyuyoruz ama çok az böyle konuşma sesi.
Ah! Abi bu nedir ya? Abi sen al sen. Kozalak atıyor gibi bir de değil mi?
Aynen.
İyi dikkat edilirse kozalak gibi aynı.
Şuraya şunu atarsa patlarsa onu alırız. İnşallah.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Son vuruş. Onu bile yapamadım. <laughs>
AD'si çok az.
Q Q Q. Al.
Patlarsa
Ha. Aa. Al al al, alamadık. Aldık. Ama o aldı. Aa, biz aldık.
Teemo report. Şu an sövmek istemiyorum. Direkt reportlasak iyidir.
Aynen.
Ayakkabımızı alalım.
No.
Hayır.
Gezgin.
Hayır. Minus.
Büyü nüfusu yani şu.
Şu. Evet, aynen.
Ama alamıyoruz.
Aynen tıkla. Altındakini alalım. Ben yine alsam.
Dora'nın yüzüğü mü alacağım?
Aynen.
Hı, tamam.
Bir blue alsam.
Belki AP vs AD Tristana da yapabiliriz. Sen AP yaparsın, ben AD yaparım ya da sen AD bilmiyorum.
Aynen. Şu AD'yi de denedikten sonra kararlaştırırız. Belki yaparız, belki yapmayız.
Aynen. Yani hangisinin iyi olduğu hakkında kararsız kalırsak yapabiliriz.
Aynen.
Ama kesin senin alacağın yani söz konusu.
Yok ya, ben ne zamandır oynamıyorum.
Q falan at. Ama ne gerek var ya. Aldım zaten. Da vurmuyor abi ya. Hiç 82-82 nedir?
Aynen, o yüzden AD iyi.
Aynen. Bir de biraz hız kas yok ya, ne gerek.
Bariyerimi basacağım ya.
Abi bir blue atmak için nelere katlanıyoruz ya.
Başa dönelim diyeceğim utanmasam. Troll. Zonya'sı vardı.
Dal. Dalabilir miyim oraya? 2'de 2 alabilir misin? Alabilir misin?
Dalarım dalarım.
Dal. Dal dal dal. Aynen kule altı falan. Hı. Oha, canını fulle. Canını kim full? Ya.
Saçmalık işte. Bu da saçmalık işte. LoL'ün saçmalığı. Bu yüzden oynamıyordum ben bu oyunu.
W. Hı. Niye ki ya?
Böyle saçma bir oyun yaparlarsa böyle olur.
Abi sen benden önce başladın. Benden çok oynadın. Ne laf ne ediyorsun oyunun?
Saçma işte. O zamanlarda da saçma geliyordu. Şimdi de saçma.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir
Niye oynuyordun o zaman?
İyi bir güncelleme lazım çünkü çok saçma.
seçenek.
Şuna bak, şu yani saçmalığa bakın ya.
<laughs> Abi kapatır insan orada. Yani kapatılacağını bilmiyor mu? Düz vuruyor şöyle.
Kapatın. Allah'ım ya. Oyuncular da saçmalığıyla saçma ya.
Öldü o.
Bak bak bak. Adama kafa atıyor. Sanki gören de tekleyecek sanacak. Lan hep arkadan geliyor. Gerizekalı sen de önden kaç. <laughs> Oyun bilmeden gelmiş.
Neyin kafası lan bu? Anne biz mide niye geldik? Bota gidelim.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Hı.
Şunu bu sefer öldürelim.
Sadece geçiyor. Hah! Cesur adamlar.
Oo iyi iyi. E mi attın?
Evet.
Normal vursan da alıyordum abi. Orada Malphite.
Bu işi bana bırak.
O neydi?
Çarp attım.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin.
O master geldi. Diyeyim.
Aa, ne kadar kararsız oldum.
Gözetliyorum.
Abi flash attı.
Bir Bandle topçusu gelip gidiyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
W W W W W.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin.
Tutuyorsa kaçmazsın.
Abi işte E atacağım. O kadar saçma bir oyun olmaz. Atamadım. Normalde her karakterde E attığında adam görünmez bile olsa ne olursa olsun atıyordu.
Nasıl el karakterde?
Her karakterde. Mesela Talon mu? Ulti mi bastı? Sen E bastıktan sonra yine giriyor çünkü. Bak.
Ha alanında alanında.
Göstereyim. Şuraya E bastım.
Hı hı.
Adam da burada. Tam E şuradayken adama tam geliyor işte. Q bas. Ulan değmesi lazım onun ya. Hatta E bastığında anında değmesi lazım. Bu ne saçma.
Efsun mu?
Evet.
Efsun. Tamam.
Bunu denemek için sabırsızlanıyorum.
Abi bir an bug'a girdi.
Eğlence vakti geldi.
İnşallah kapanmaz da video.
Olmaz.
Kapanmaz inşallah.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Bu da ha. Minyon zannettim lan.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Aa, al. Abi önlerden girme.
Girmem.
Abi E attın. Yasuo'nun şeyine değdi.
Ha?
Kalkanla. <laughs> İyiymiş.
Boşuna saçma demiyor.
İyi iyi.
Patlat gitsin.
2'de 2.
Bana hedefi göstermen yeterli.
Sen 2'de. 3, 2'de 2.
Silahım da iyi tepiyor ha.
De bu büyü işlemez yani.
Göster günlerini.
Biz de AP kastık. Boşuna girdiler onlar, öldüler. Gitti bak orada.
Al işte ya adamlar saçma be.
Bir Venlo topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Kaçta kaç attım?
2'de 2 attım.
Hemen gidelim.
3'te 3 değil mi?
Kestirmeden.
3'te 3 atıyordum da.
Al işte ben yapsam bunu.
Olmaz.
Aynen her şekilde böyle, her şekilde olmaz. Ah, öleceğim öyle zaten. Koşanlar her şey.
Da.
Ne yapsın ya? Ben yapsam değmez. Harbi diyorum değmez.
Ne lan? Değil mi?
Ulan orada ben buradayım. Şu önümde. Ben buraya W ile atladım. Ulan değdi lan değdi. Ben yapsam böyle Morgana olsam değmez bu. Sat bunu ya. Sat sat.
Yine satıyorum. Aa sat. Abi o kadar para gidiyor.
Gitsin.
<laughs> Ebedi.
Patlamaya dayanıklı mı bu?
Tamam.
Oo, şahane görünüyor.
Şimdi çok da güzel farm yapacak.
Bakalım ben bir deneyim önce.
Her an tepelerine inebilirim.
Bir boka yaramaz AP Tristana. Önceden çok iyiydi.
Boşuna ADC değil yani.
Nerede hareket orada bereket.
Oraya W.
Sadece geçiyorum. Kaçarak zafer kazanılmaz.
Bir de mi gidelim ki?
Bir toptan ittir biraz.
Aynen. Tamam.
Ses gidiyor mu acaba?
Gidiyordur gidiyordur ya.
Net gidiyor.
Bilmiyorum. Net gidiyordur.
İşler kızışıyor.
Biraz sesli konuşalım o yüzden de. Bilmiyorum. 456 vurdu herhalde. Aynen kritik
40.
Cesur adımlar.
456 girdi. Ne kadar iyi işte.
Patlamaya hazır ol.
Abi al şunu.
Bari sur verseler.
Efendim?
Sur verseler.
O karşı mı?
Hadi menzile girelim. Miğfere ne gerek var?
W.
Ha! Saldırıyorum. Ya!
Aa, alamadım onu.
Ha! Havai fişek
Ver
Hah gel.
gösterisine hazır mısın?
alalım onu.
Dalma bence. Kule altı.
Evet. Bir kere vurmaya değen şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Biz oradan çıktık, niye hala yavaşlatıyor? Bir de oradan saçmalık. Geri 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 geri.
Eller yukarı.
Hah iyi iyi.
Hadi sıkıyorsa yoluma çıkın.
Abi ölebilirsin ha diyeyim. Al. Al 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 al.
Uçtum gittim.
Ah be.
Sayesinde güçler dengede.
Çalma çabaları.
Bu da silah top atan.
Çalamadık ama adamlar da öldüremedik.
Bilmiyorum.
Bak şöyle. Bu kulelerle korunmam zor. Kötü adamlar gelsin bakalım.
Bu el bizde herhalde. Ha.
Tabii ihtimalle.
Bizde. Büyük ihtimal aynen.
Hah! Bir Bandle topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Da, W falan. Al Morgana.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Yok artık. Ha aldık.
Aldık. Ya abi ben bir şey demiyorum yani, demiyorum. 504 vuruyorsa ben daha konuşmuyorum.
Vallahi yarısından çoğunu o vurdu.
Statik mi?
Bilmiyorum. Al işte onu. Bu da hayaletten şey iyidir. Hayalet iyidir. Aa. Öl. Aferin.
Ya da bunu da ölmüyorlarsa. Harbiden diyorum, yorum yok.
Adam orada değilken 2'de 2 attı lan. Gelin ben de gidelim.
Nerede hareket orada bereket.
Onu alabiliriz. Basabiliriz.
Neyi?
Dur, Red'i al. Bir dakika, Master. W bas.
Hemen gidelim.
Morgana tekler bir kere.
Aynen. Biz şöyle.
Red'i alalım.
Evet orada işte. O yüzden gittim ben de.
O Blue.
Silahım sayesinde
Doğru. Aşağıda evet.
Ya Blue ya.
güçler dengede.
Boş ver Blue ya.
Ya abi bak. Kafamı karıştırdım.
Yasuo'yu alalım. Ver.
Al. Yasuo alsana.
Aynen.
Canı full. Bizimki de full.
Bu ildi bizimkinle aynı.
İttiriyor ama.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin. Kafalara dikkat.
Ah kaçtı.
Mantara.
Hı. Bir de şey onun zehriyle alıyormuş. <laughs>
Aynen. Büyük severdik.
Ah aldık. Aldık aldık.
E işte adam boşuna geliyor. Neyse arkadaşlar. Bugünkü bölümden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumları bekliyoruz.